Merhaba şekerler, Şeker Ailesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzda kafeste kızlarımız var ve bu kızları kurtaracağız arkadaşlar. Hemen başlıyor şekerlerim. Hemen başlayalım. Burada bir arkadaş var. Ne yapıyor? Elindeki kalplerle şu kızları kurtarması lazım ama daha başındayken kafese çarptı ve bir hata yaptı. Evet, ne yapıyoruz? Ya şunu geç, şunu şunu geç bari. Şunu geç yani şuraya. Geç kenara. Evet, takılmaması lazım ya. Hiçbir engele takılmamamız gerekiyor ki başarılı olalım ve bu kızları kurtaralım. Şunu kurtarabiliriz. En yakın oydu bize. Kusura bakma şekerim, seni kurtaramadık şimdilik. Hemen şu ya arkadaş, yandaki yere değmeyeceksin ya. Değmeyeceksin. Evet, tekrar başlıyoruz oyunumuza. Hemen şu kızımızı şu kızımızı bir kurtaralım. Evet, bize eşlik ediyor şu anda. Evet, takılmadık bu sefer. Takılmadık, hadi kurtaralım bunu da. Evet, iki tane kızımızı kurtardık. Bunu kurtarabilir miyiz? Biraz zor ama şunu kurtarabiliriz. Evet, kurtardık. Ne yapacağız? Bu kızları toplayacağız, toplayacağız, toplayacağız. Bu kafesten kurtaracağız kızlarımızı. Kuş gibi kafese koymuşlar. Yazık kızlarımıza. Evet, dört tane kızımızı kurtardık ve puanlamaya gidiyoruz. Oo, ekip kurdu. Dansçı ekibi oldu şu anda. Ve devam ediyoruz. Puanlarımızı topladık. Paracıkları topladık ve başlayalım. Evet. Şuna bin atış atmak lazım. Biraz bakalım, biraz zor. Kaç kaç kaç. Ondan kurtul yani. O kızı kurtaramayız maalesef. Yoksa sen de gidiyorsun. Sen de gidiyorsun bakalım. Oo, kalpli silahımız var bizim. Kalpli silahımız var var. Bak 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 bak. Üçer üçer atmaya başladı. Evet, bunu kurtardık. Bunu da kurtardık. Evet, şuna geçelim. Evet. Evet, onu da kurtardık. Kaç tane kızımız oldu? Bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane kızımızı kurtardık ve kızlarımız çok mutlu dans ediyorlar. Dansçı ekibi gibi olduk. Evet, devam ediyoruz. Başlayalım. Bu seferkinde bakalım zor zor engeller gelmeye başladı. Hangi kızı kurtarsak acaba? Hangisini kurtarsak? Ay şuna da yazık ya. Kurtaramadık kızcağızı. Kafeste kaldı öyle ya. Gel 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 bakalım. Yürüyoruz. Bakalım. Bu da Charlie ve melekleri gibi oldu aynı. Kızları kurtarıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şuradaki kızımızı aldık. Kalplerin atışı çoğaldıkça ne oluyor? Daha çabuk kurtarabiliyoruz kızlarımızı. Daha çok kurtarıyoruz ve devam ediyoruz. bin iki yüz elli tane atış yaptı ve o kızımızı da aldı. Ve şimdi ne zamanı şekerler? Dans zamanı. Kızlarımızın bir tane seçtik. Hepsini kurtardık ve çok mutluyuz. yüz elli sekiz para kazanmışız. Evet. Gönderelim paracıkları da. Evet, parasız olmaz. Evet, seni de aldık. Gel sen de takıl bize. Gel sen de takıl. Kızım senin biraz zordu ama neyse geçtik, seni de aldık hadi. Sen de katıl bakalım. Dansçı grubu topluyoruz. Ekibimizi tamamlıyoruz. Evet. O atışlar üçe çıktı. Evet bakalım. Gitgide böyle değişik engeller de çıkıyor karşımıza. Onlara takılmamak lazım. Takılmamak lazım. Ve devam ediyoruz.
Takılmamak lazım derken de artık dilimiz sürçtü. Takıldık yani. Evet, devam ediyoruz ve kızlarımızı toplamaya. Kaç kız oldu? Oho, kızlar ordusu geliyor. Evet, çok da mutlular ve dans zamanı, dans başlasın. Evet, mutluyuz. Çok mutluyuz hem de. Tabii kafesin içinde yaşamak kolay değil. Bravo sana. Şu kızcağızları kimler kafese koymuş? Hayır ya, bak önümüze engel çıktı, gördünüz mü? Şekerler, gördünüz mü? Bu engele takılmamamız gerekiyor ve başlıyoruz. Başlayalım, başlayalım. Yeni yeni kapılar açıyoruz. Yeşil yeşil kapılardan geçeceğiz. Kafesteki kızlarımızı... Kız kenardan. Evet, çok şükür yakalanmadan geçtik. Evet evet, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şu kızcağızı da Allah yazdık. Gel yavrum. Takılmayın, takılmayın, takılmayın. Evet. Ya uçtaki kızı alamadık ama ne yapalım yani. O da şansına küsün. En köşede saklamışlar kızı. Evet. kırk sekiz tane altın para topladık. Altın toplamadık gerçi. Kağıt para topladık ve devam ediyoruz. Bakalım bu sefer neler yapacağız. <gasps> Kızlar çoğalıyor, gitgide çoğalıyor. Kızlar gitgide çoğalıyor. Kızları kafese koymuş, bir de elinden asmışlar, yazdık. Ellerinden bağlamışlar. Kızım o nasıl bir duruş ya? Hepsi poz vererek durmuş kafesin içinde. Gerek yok, biz kurtarırdık sizi. Gel gel, poz vermenize gerek yok. Biz sizi kurtaracağız yavru kuşlar, merak etmeyin. Kuş gibi kafese mi tıkadılar sizi annem. Gel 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 gel. Evet. Oo, buna bayağı bir atış yapmak gerekiyor. İnşallah. Evet. Ve bütün kızları, bütün kızları topladık. Ekibimiz tamam. Evet, bakalım kaça gittik. Evet, çarpı dört. Kızlar dans ediyor ve dans zamanı, mutlular. iki yüz yirmi. Alt, altın diyorum. Hep altın diyorum. Aklım fikrim altına gidiyor. Paracıklarımızı topladık. Evet, devam ediyoruz. Bakalım şuna beş yüz otuz atış gerekiyormuş. Kızım sen bizi öldürteceksin. O buna da çok gerekiyor ya. Maalesef üzgünüm, sizi kurtaramadık kızlar. Canlarım benim, kıyamam size ama yapacak bir şey yok. O kadar güçlü silahımız yoktu bizim, sizi kurtaralım. Kalpleri atıyoruz, kalplerimizi attık attık, kızları topladık. Hadi bakalım kızlar, yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş zamanı. Gelin bakayım şekercikler. Devam ediyoruz. Bakalım, ay burası biraz tehlikeli, köşeden gitmemiz lazım. Maalesef öbürünü kurtaramadık. Evet ya, sondaki kız da bizim sonumuz oldu ama ya. Tüh, öyle kaldı. Evet, ilk başta şimdi seni kurtaralım. Gel gel. Gel, duruşa bak, duruşa bak, duruşa bak. Ay geçemedik. Çok güçsüz bir silahımız var. Kalpler yetmiyor sizi kurtarmaya kızlar. Gelin bakalım, toplaşın. Evet, devam ediyoruz. Evet, seni kurtaracağız, bekle. Bekle bakalım. Kırmızılı gel gel, seni unutmuştuk. Seni yeniden bulduk, gel bakalım. Kafesin yarım kalmış senin. Evet evet evet, geçiyoruz. Atışlara devam. Evet. Ne yaptık? Oho!
Ordu gibi kızları kurduk, kurtardık. Evet, devam ediyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Mükemmel devam ediyoruz ve bakalım. Kızım gel gel katıl, sen de katıl. Oo, baya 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 çok kız topladık. Bakalım kaç tane olduğunu siz ya. Oho, baya bir ilerledik. Mükemmel devam ediyoruz. Ekibimiz dans ediyor, dans ediyor. Çok mutlular. İnşallah seni kurtaracağım. Dur dur. Kızlar üzülmeyin, geliyorum. Sizleri kurtarmak için geliyorum. Prensiniz geldi, prensiniz. Hepinizi kurtaracağım. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Kurtarıcı meleğiniz geldi. Evet, devam ediyoruz. Ay kızım sen bizi öldürtürürsün. Sen, sen kusura bakma yani. Senin işin zor. Sen bir dahaki prensi bekle, bekle. Biz şunları bir kurtaralım da yani öncelikli olarak. Yolumuza devam edelim. Evet, tehlikelerden uzak durmamız lazım. Kızım seni kurtardık mı? Bir tanesini kurtaramadık gibi geldi ama bakalım. Hayır. Maalesef arkadaşlar çok zor ya. Çok zor. Onları kurtarmamız çok zordu ve kurtaramadık. Neyse, kurtardıklarımız çok mutlu. Neyse, bize para kazandırdılar. iki yüz elli üç. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bak böyle beş yüz otuz falan yani gene bir şekilde. Aa, onu bile alamadık. Seni hiç kurtaramayız kızım ya. Sen bizi öldürtürürsün yani. Yapacak bir şey yok. Bizim buraları geçmemiz gerekiyor. Evet, silahlarımızı güçlendirdiğimiz zaman daha rahat böyle kızları kurtarabiliyoruz. Daha rahat bir şekilde şu anda. Evet, bayağı iyi gidiyor, iyi gidiyor. Ekibimiz tamamlanıyor. Bakalım kızlar mutlu muyuz? Evet, mutluyuz, mutluyuz. Şuraya bir silah sıkalım, sıkalım, sıkalım. Belki güç kazandırır, belki bize güç kazandırır dedik. Devam ediyoruz. Ay takılmadan, takılma. Kız sen gene yarım kaldın kız. Gel, gel bakalım. Hadi neyse, kurtardık seni. Yazık, yazık. Yarım kafeste böyle bekliyordu bizi kuş gibi. Evet, devam ediyoruz ve bakalım kaç puan aldık. Ve mükemmel bir şekilde yine dört puana geldi. Kızlarımız dans ediyor. Evet şekerler, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Zili açmayı ve beğen yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.